Merhaba, teşekkür ederim. Duyamadım sizi.
Nasılsınız öncelikle?
Pardon. İyiyim.
Çok iyisiniz bugün.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Ay pardon.
Evet, Netflix'te dizi yayınlandı bugün. Neler söyleyeceksin?
Evet, film yayınlandı. Eee, çok heyecanlıyım.
Film.
<laughs> Çok mutluyum.
Nasıl geri dönüşler aldın?
Eee, şimdiye kadar çok güzel geri dönüşler aldık. Bugün de, eee, bir radyo programına konuk olduk. Oradan çıktık, geldik. Eee, yemek yedik güzel. Şimdi evet. <laughs>
Bu arada kutlamalar tabii ki.
Yarın da ilk set günüm. O yüzden, eee, Blue T V işi için. O yüzden, eee, keyfim yerinde şu an. Mutluyum. <laughs>
Heyecanlı mısın? Yarın uzun bir zaman sonra sete çıkacaksın.
Çok heyecanlıyım. Evet.
Eski partnerin Burak'la.
Aynen öyle. Çok heyecanlıyım, çok mutluyum.
Provalar nasıl geçti? En son yönetmenin elinde bir provalar yapmışsınız.
Evet, çok güzel geçti. Ee, çok şanslı hissediyorum kendimi onlarla çalışacağım için bu işte.
Peki yazın kendine vakit ayırabilecek misin? Tatile gidebilecek misin? Var mı öyle planların? Set olduğu için.
Belki dizi bittikten sonra gidebilirim ama, e, şu an özel bir şeyim yok, tatil programım yok.
Peki evde nasıl vakit geçirdin? Bu pandemide yemek çok yaptın. Ee, en meşhur yemeğin ne?
<laughs>
Hangisi diyeyim? Kim daha çok beğendi yemeğini?
Ben beğendim çünkü <laughs> pandemide tek başımaydım <laughs> maalesef.
Kimse olmadı mı?
Ay pardon, üç ay yok, tek başımaydım evde.
En beğendiğin yemeğin hangisiydi? Ben bir ara Necip Memilli ile olan şeyini gördüm. Patlıcan yapmayı öğrendim demiştin.
Evet, karnıyarık, evet, karnıyarık öğrendim.
Karnıyarık pardon.
Bilmiyorum ya, seçemiyorum şu an içinde. Hadi karnıyarık diyelim.
Artık şef diyebilir miyiz? Dilan şef.
<laughs> Ay yok yok. <laughs> Daha benim biraz daha çalışmam gerekiyor bunun üstüne. Çok teşekkür ederim, sağ olun.
Saçlar
Saçları evet, evet dizi, dizi için, aynen dizi için kestirdik.
yeni proje için Burak'la olan bir
Bakalım. <laughs> Çok teşekkürler, sağ olun.